Merhaba arkadaşlar, ben Salih.
Ben Ömer.
Arkadaşlar bugün Zula'da odaların şifreleri kırmaya çalışacağız. Eğer kırabilirsek güzel olacak, yoksa normal bir maçta oynayacağız.
Evet, arka evet arkadaşlar merhaba.
Hazırsanız geçelim.
Ee, şimdi bir
Kanka şu evde kalı yapalım mı?
bir dakika, e, şifreli odaları şifresini kırmaya çalışacağız. Böyle bir iki üç üç bir falan diye deneyerek ilk önce bir bir iki üçte başlayalım.
Kanka on iki yirmi bir yapsana be, belki öyle olur. on iki.
on iki yirmi bir olmuyor ya, ben bir iki üçte yapıyorum. Arkadaşlar şöyle güzel bir tane bulursak o odada bir troll mrol yaparız yani. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Yeter yeter.
Şunlar zaten dolu dolu dolu. Şu boş. Şunu bir iki üç.
Hadi ya.
Bilmiyorum. Ya biz dün
bir iki üç dört yapsana kanka. bir iki üç.
genellikle üç yapıyorlar ya.
Kanka bir iki üç dört yap.
Sizin için deneyim.
Hadi.
Olmadı.
Bir de beş tane.
Bak kesin bu oldu. Olmadı. Şu.
bir iki üç dört beş. bir iki üç dört beş kanka.
Olmadı. dört de deneyelim. iki üç dört.
Hadi. Bir de beş.
beş de deneyelim Salih için. Olmadı. Başka bir sunucuya girelim. Şöyle arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız e, video like atabilirsiniz.
Kanka bence olmaz ya.
Biraz daha deneyelim de kardeşim. Hı, böyle yapıyorlar ya, yalanlama. Şöyle.
Hadi şuna girsene, belki olur.
Bu odalarda olan şu. bir iki üç.
Beni tanıdık. Oy girdi arkadaşlar.
Oo arkadaşlar girdik. Şimdi adama bir troll yapar, yapabiliriz. Sağ yazalım.
Kanka e, oda adını değiştirmesini söylesene.
O da adına ne var ki? Odada bir şey yok.
Erkan e, ne inşaat yapsın.
Şöyle. Sağ yazdık. Ben hacker. Yazdık arkadaşlar. Bakalım ne diyecek, tepkisi ne olacak?
Kanka şuna, şuna gelsene Mete al.
Şöyle. Bakalım görecek mi?
Görmemiş ki. K D S doksan bir kaç vermiş?
sıfır doksan otuz beşte var.
Kan
Arkadaşlar
yazmıyor kanka. Gel çantayı
yazar mı bilmiyoruz da bir şimdi arkadaşlık isteği falan mı yollar? Arkadaşlar bunda bir şey çıkmadı. Değiştirsek mi acaba? Bulmak da zor tabi. Şöyle bir F beşte deneyelim.
Evet arkadaşlar, bunda bir şey çıkmadı. Çıkıyoruz, başka bir odaya giriyoruz. üç, iki, bir. Bir şey gelmedi. Şunlardan bir tane daha deneyelim. bir, iki, üç. Başka bir sunucuya girelim arkadaşlar. İlla bir tane daha bulacağız. Şunu
Kanka gel. Onların ismini de yazsana bir. Bir, iki, üç.
ne bileyim ismi kanka.
Gel bak. Bak yaz. E, girsene abi.
Girdik. Buradan bir çıkmadı. Şunlar başlamış. Arkadaşlar, ben buna bir deneyelim. O da olmadı. Şu olmaz, bunda iki iki. Şöyle bir iki üç gir. Olmuyor.
Olmadı arkadaşlar. E, kanka bu maçı girelim bence.
Arkadaşlar birkaç defa daha deneyelim, sonra bir maç atalım.
Tamam kanka.
Arkadaşlar bu video bu kadardı. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.